Her sabah bir el fincana uzanır. Bir tebessümle başlar hikaye. Bu şehirde kahve bir selamdır, bir hatırdır, bir paylaşımdır. Diyarbakır. Her taşında tarih, her köşesinde hatıra var. Biz o hatıraları kahveyle bugüne taşıdık. Kralların içeceklerini sizlere getirdik. Çünkü biz geçmişi yaşatmakla yetinmedik. Onu bugünün ellerinde yeniden canlandırdık. Üç yıl önce bir kahveyle başladık. Şimdi o kahve bir şehrin kalbinde yaşıyor. Her yudumda insan, şehir ve hikaye bir araya geliyor. Cezri Kahve bu şehrin kalbinde doğdu ve şimdi hikaye yeniden başlıyor.